Uy, uşaklar, de hadi çıkın ortaya, çıkın ortaya da abi türkümüz vardı Pizum, Karadeniz çizuna. Pizum, Karadeniz kizuna. Vay vay vay, oyna uşağım, oyna. Oyna Karadeniz'im, oyna. Türkü çağırıyoruz, türkü çağırıyoruz, türkü da Hapizum, Karadeniz kızına. Hapizum, Karadeniz kızına. O yar tohum ekeyu yörenin tarlasına, bir kez dönüp bakmayu ses ettim arkasına. Kız duymaz mısın beni, ses ettim arkam sıra, yandı bitti yüreğim. Oy güzel, sana diyorum sana, sana diyorum sana. Uy ula Niyazi, ne ettin onu? İçeri al bakayım ayağı. Çek ula onu, ula çeksene onu. Ha, ha şöyle. Uy, uy Karadeniz. Ha gel bakayım bu yana. Gel Hilmi, Fehmi, gelsin Vehbi ile Kerim'i. Oyna, oyna, oynayın da işte Karadeniz, işte Karadeniz horanı. O yar harman edeyu sılanın ortasına, ak mendilimi taktım sallanan yabasına. Kız duymaz mısın beni, ses ettim arkam sıra, yandı bitti yüreğim. Oy güzel, sana diyorum sana, sana diyorum sana. Uy, uy, bir tarafı yeşil, ha o biri mavidir mavi. Hasret, özlem içinde şu yüreğim. Ne var ise hepten deli oldum deli. Uy Niyazi, sağa diyorum sağa. Bir çez doğru vur yav şu ayağı da, aha da yettu gayrı vallah. Sıkacağım, sıkacağım topuğuna. Hayda, delirtme adamı da. O yar çapa edeyu misurlar arasına, daya tüfek mavzeru alnımın ortasına. Kız duymaz mısın beni, ses ettim arkam sıra, yandı bitti yüreğim. Oy güzel, sana diyorum sana, sana diyorum sana. Uy ulan Niyazi, bir beceremedin şu oyunu. Böyle devam edersen vallahi, vallahi yiyeceksin kurşun. O yar nakış edeyu güller kanepesuna, sevdadan eriyorum istedim babasına. Kız duymaz mısın beni, ses ettim arkam sıra, yandı bitti yüreğim. Oy güzel, sana diyorum sana, sana diyorum sana.
Haçon herkes sağ vuruyor, sen sol vuruyorsun ayağı. Ula sen askerlik yapmadın mı? İkaz ettikçe yanlış atıyorsun adımı. Çok merak ediyorum o senin komutanı. Ha alnının çatısından nasıl da vurmamış seni. O yar çarşıya inmiş, dolaşayı pazarda. Çok sallanma güzelim, kalacaksın nazarda. Kız duymaz mısın beni, ses ettim arkan sıra, yandı bitti yüreğim. Oy güzel, sana diyorum sağa, sana diyorum sağa. Türkü çağırıyoruz bak nice nice. Haydi Bartın, Karabük, Safranbolu, neredesin Yenice? Haydi oyna Zonguldak, oyna Çaycuma, Saltukova, nereyesin Filyos? Haydi Perşembe, sağa diyorum sağa. Ha buyurun hep birden, katılın oyuna da. O yar kelam edeyim, bal mı sürmüş ağzına? O yar kelam edeyim, bal mı sürmüş ağzına? Yanıp dertleniyorum Karadeniz kızına. Yanıp dertleniyorum Karadeniz kızına. Karadeniz kızına. Ha bak uşağım, ben yazdım söyledim bu türküyü da. Oo, pardon, pardon. Artık dilimizi düzeltmenin vakti geldi de geçiyor ama değil mi ya? Neyse sevgili dostlar, bir parça da olsa gerek türkümüz, gerek aralardaki mizahlarımızla neşenize neşe katabildiysek ne mutlu bize. Yeniden birlikte olabilmemiz temennisiyle sevgiler yüreğinize. Sevgiler yüreğinize.